Evet, şimdi PayPal hesabından banka kartı İban numarası nasıl iptal edilir? Şu an PayPal hesabındayım. Aktif gözüküyor. En altta sol alt köşede ev işareti var. Ortada Zahlungen var. Buradan değil, Wallet var. Wallet'e giriyoruz. Wallet'e girdikten sonra burada benim banka kartım şu an buraya bağlanmış şekilde. Buna girdiğimde, banka kartına girdiğimde sağ üst köşede bakın sil işareti var. Bu sil işaretine tıkladığınızda sizin PayPal hesabınızdaki bankanızın IBAN'ını kaldırmış oluyorsunuz. Bunu tıkladığınızda sizin buradaki banka hesabınız kaldırılmış oluyor arkadaşlar. Kısa ve kısa bir bilgi. Aslında hani çok basit ama işte terimler Almanca olduğu için buradaki kelimeler, cümleler onun dolayı biraz karışıyor.